Ben değerlemenizin ve biraz da büyüklüğünüzü düşünerek 1 milyar dolara yakın olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Yorum yok. <laughs>
Peki sizi Türkiye'nin ikinci unicorn girişimi olarak tahmini ne zaman göreceğiz?
Onu zaman gösterecek. <laughs> Burayı beni çok zorlama burada. <laughs>
E-girişim'den herkese merhaba, ben Hilmi. Şimdi sizleri Papara'nın kurucu ortağı İlker Diker'le baş başa bırakıyorum. Kendisi şirketin 5 yıllık sürecini anlatacak ve bu süreçte yaşadığı zorlukları, gelecek hedeflerini anlatacak. Şimdi videomuza geçelim. Eğer sorularınız veya yorumlarınız varsa da lütfen aşağı yazmayı unutmayın. İyi seyirler. İlker abi selamlar. E-girişim'e hoş geldin.
Merhabalar.
Bugün Papara'nın hikayesini dinleyeceğiz. Kaç yıl oldu kurulalı?
Papara 2015'in Ağustos'unda kuruldu. 2016'nın Nisan'ında da BDDK'dan elektronik para lisansı aldı. 3 tip lisans var. Papara'nın aldığı lisans en kapsamlı olan elektronik para lisansı. Diğer lisans tiplerinin tamamının faaliyetini kapsayan bir lisans tipi. 2016'nın Ağustos ayında da uygulamamızı kullanıcılarımıza sunduk. O günden bugüne de yaklaşık 5 milyon kullanıcıya ulaşmış bir finansal teknoloji şirketi haline geldik.
Kuruluşunuzdan lisans alana kadar yaklaşık bir yıllık bir süreç var. BDDK'dan bu lisansı aldınız.
Evet, evet.
Bu süreç sizin için ne kadar zorlu geçti?
Ya tabii biraz stresli bir dönemdi. İşte lisans almak yetmiyor. O lisansı aldıktan sonra kullanıcıya en iyi deneyimi yaratacak finansal ihtiyacı çözümü sunman gerekiyor. Tabii ki ilk başta biz versiyon 1 bizim için şeydi, biraz beta sürümü gibiydi. Daha sonrasında bir yıl sonra biz versiyon 2'yi çıkardık. Geçtiğimiz yılda da versiyon 3'ü çıkartarak her seferinde kullanıcının en iyi deneyimi yaşaması için kendimizi geliştirdik. Hep bunu yaparken de hep kullanıcılarımızı dinledik. Onların ihtiyaçlarını, beklentilerinin ne olduğunu dikkate alarak bütün versiyonları buna göre geliştirdik.
Şimdi ilk başa biraz daha dönmek istiyorum. Fintech bir girişimsiniz. Biliyorsun o tarafta çok fazla regülasyonlar var. Bu regülasyonları nasıl aştınız? Çünkü fintech girişimlerin en çok yaşadığı zorluklardan biri regülasyonlar.
Aslında regülasyonu aşmak diye bir şey söz konusu olamaz. Regülasyonla birlikte hareket etmek vardır. İlk başta net değildi. Biliyorsunuz 64-93 çeviri bir kanun. Herkesin farklı yorumladığı şeyler vardı. Dolayısıyla ilk başlangıçta ilk zorlandığımız yer orasıydı. Ama bence regülasyondan öte bizim zorlandığımız nokta işbirliği yaptığımız third party'lerimize olan yaklaşımıydı. Mesela öncelikle bankalar. Sonuçta benim temeldeki değer teklifimin arkasında bankaların kullandığım servisleri var. İşte onların hesap ekleri servisi, onların havale, web servisi, bankada hesap açmak. Bunların hepsi ilk başlarda bizim için bilinmiyor olmaktan kaynaklı problemdi. Fakat zaman içerisinde bankalar da bizi anladılar. Bu third party firmalar da bizi anladılar. İşbirliğinin kapılarını bize yavaş yavaş açtılar. Biz bugün 16 tane bankayla doğrudan entegre olan bir fintech'iz. Bunu yapmamız 3 yıl sürdü.
Böyle bankacılık sektörünün genelde fintech girişimlerden böyle çekinildiği söylenir.
Siz burada bankalarla nasıl aranızı iyi yaptınız?
Ya açıkçası kendimize hep anlattık. 3 yıl boyunca tüm bankalara tek tek ziyaret edip, defalarca ziyaret edip faaliyetimizin ne olduğunu, aslında bir rekabet değil bizim yaptığımızın tamamen bir tamamlayıcı servis olduğunu anlatmak oldu. Bunu yaparken onlara ihtiyacımız olduğunu çok net anlattık ve bankalar da bu süreç içerisinde kimi bu bankalar daha erken bunu fark etti, kimi bankalar daha geç ama günün sonunda bu entegrasyon kapılarını bize açtılar. Zaten bu dünyada da böyle olmuş. Özellikle İngiltere'de, Amerika'da, Almanya'da fintech girişimleri ilk başta bankacılık sektörü tarafından rekabet edilecek kurumlar olarak algılanmış. Ama daha sonrasında aradan geçen yıllar içerisinde tamamen operasyonları birleştirme, hatta organik olarak satın almalarla işbirlikleri yapma yoluna gitmişler. Ben Türkiye'de de benzer bir sürecin bizi beklediğini düşünüyorum.
Hiç böyle görüşmeler esnasında, hani ilk görüşmeler yaptığında hiç böyle şey dediler mi? Siz bize rakipsiniz, biz sizle iş yapmayız.
Bunu doğrudan söyleyen bankalar oldu. Bunu sadece yüz yüze yaptığımız görüşmelerde değil, bizim fintech konferanslarında, organizasyonlarında topluluğa karşı bunu net bir şekilde ifade eden bankalar oldu.
Ama daha sonrasında onların belki hepsiyle, belki de bir kısmıyla iş yaptınız değil mi?
Evet. Çünkü hani demin söyledim ya, bankalar bizi ilk başta rakip olarak görseler de günün sonunda bir rekabet içinde olmadığımızı, daha böyle mikro seviyedeki işlemlere aracılık ettiğimizi fark ettiler ve bizim faaliyetlerimizi tamamlayıcı bir faaliyet olarak görmeye başladılar. İşte geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz bir bankayla bir fintech'in işbirliği, daha doğrusu bir satın alması söz konusu oldu. Yine bir bankayla bir fintech'in, bankanın yatırım fonunun bir fintech'e yatırımına şahit olduk. Dolayısıyla bunlar aslında bunların yıkıldığını ve tamamen işbirliğinin kapılarının aralandığının bir göstergesi.
Bunların yıkıldığını dediniz. Siz neyi yıktınız? Yani burada sizin değer öneriniz ne?
Biz aslında temelde biz niye varız? Fintechler niye var? Biraz oradan istersen başlayayım. Finansal hizmetlerin tabana yaygınlaşması ve herkesin bu hizmetlere erişimini kolaylaştırmak. Bunu yapmanın en doğru yolu da teknolojiyi kullanmak. Aslında biz bugün toplumdaki yetişkinlerin %50'sinin bir banka hesabı yok. Bunların bankalar olmadan finansal hizmetlere erişimini kolaylaştırıyoruz. 5 milyon kullanıcıya 4 yıl içerisinde gelmek de aslında bunun bir çıktısı. Türkiye'de 18 yaş üzerinde banka hesabı olmayan 16 milyon insan var. 18 yaş altı da banka hesabı olmayan büyük bir kitle var. Bunların 16-18 yaş altındakiler bankada hesap açamadıkları için regülasyondan dolayı bu hizmetlere erişemiyorlar. Ama bu insanların da ihtiyacı var. 13 yaşında, 14 yaşında bir çocuğun bir oyun pini almak için ihtiyacı olan şey bir ön ödemeli kart. Bunu gidip bankada alamayacağı için bizim gibi çözümleri tercih ediyor. Bir kısım kitlede 18 yaş üzerinde olmasına rağmen bankayla niçin çalışmıyor? Birçok sebebi var aslında. İnançlarından dolayı çalışmak istemeyen var. Bankanın hizmetlerini pahalı bulan var. Bankanın hizmetlerinden endişe duyanlar var. O kitlede bir anksiyete duygusu da var. Bankanın içeri girdiği zaman acaba işte beni ne bekliyor?
Böyle bankalara karşı bir korku ve çekince mi var?
Var tabii ki. Bu kesinlikle var. Zaten yapılan araştırmalarda da bankaya çalışan kitlede bir anksiyete hissi oluştuğu şey olmuş. Bu araştırma sonunda çıkmış durumda.
Şimdi bunu söylerken tüm bankacılık sistemini kullanan kitleden bahsetmiyorum. Ama buradan bundan imtina eden bir kitle var.
Peki siz burada o kitleyi fintech, yani aslında bu finansal sektöre kazandırmak için ne yapıyorsunuz? Orada tabii ki bir çözüm üretiyorsunuz. Finansal hizmetleri tabana yaymaya çalışıyorsunuz. Siz peki burada hiç psikologlarla falan çalışıyor musunuz? O kartın tasarımından reklam söylemlerine kadar.
Tabii kesinlikle.
Burada nasıl bir stratejiniz var?
Ya şimdi aslında burada şey var. Bir kere hani demin dedim ya 3 tane versiyon geçirdik ve 3 versiyonda da kullanıcıları dinledik. Kullanıcıların tepkilerini, beklentilerini inceleyerek aslında bizim şu anda uygulama içerisinde bir değişiklik yapmak gibi bir niyetimiz yoktu. Ama baktık ki kullanıcı kitlesi ihtiyaçlarını bize her şekilde aktarıyor. Çağrı merkezinden olsun, özellikle sosyal medyadan çok fazla talep alıyoruz. Bugünkü zaten uygulamanın geldiği nokta tamamen kullanıcının beklentileriyle ilgili. Bugün Papara hesabınız varsa ve kredi ihtiyacınız yoksa bütün ihtiyacınızı görüyor. Neden biz insanlar tercih ediyor? Masrafsızlık sebebiyle. İşte demin o endişeden bahsettim ya, bankalarla çalışma endişesi aslında bilinmezliğin içine doğru giriyor olması. Bir ürün aldıktan sonra bana hangi ürünleri satmaya kalkacaklar, işte bunlara ne kadar ücret ödeyeceğim, komisyon ödeyeceğim. Hep bu endişe var. Bugün mesela yine örnek vermek istiyorum. Yani bir banka kendi içinden bir iştirak çıkartarak dijital bankacılık yapıyor. Mesela Enpara. Bir bankanın iştiraki değer teklifi masrafsızlık. Taahhüt de çok uzun bir taahhüt yani ömür boyu masrafsızlık taahhüdünde bulunabiliyor. Demek ki bir kısım kitlenin beklentisinin bu olduğunun farkına varmış bir banka var. Ve bunu da bir dijital banka çözümüyle şey yapıyor, sağlamaya çalışıyor. Neden insanlar bizi tercih ediyorlar? Aslında benzer söylemden dolayı. Masrafsızlık, endişesizlik, sürprizler yok. Bizde hesap açmak ücretsiz. Para transferi yapmak ücretsiz. Herhangi bir bankadaki hesabınıza parayı çekmeniz ücretsiz. ATM'lerden belli bir tutara kadar para çekmek ücretsiz. Yıllık aidat yok, kart işletim ücreti yok, hiçbir şey yok bizde. Ve bunun temeldeki aslında sebebi ise Papara'nın B2B işbirliklerinde elde ettiği geliri bireysel kullanıcıya masrafsız olarak sunması. Tamamen bunun altında zaten şu anda bu yatıyor.
Her şey ücretsiz diyorsunuz. Peki siz nereden para kazanıyorsunuz?
<laughs> Bu zaten en çok gelen soru. Demin aslında bahsettim, B2B işbirliklerinden biz para kazanıyoruz. Birçok internet sitesinde Papara Checkout yöntemi kullanılmakta. Büyük markalarla hem globalde hem Türkiye'de büyük markaların ödemelerini dağıtıyoruz. Bugün mesela Yandex Türkiye'deki yaklaşık 35 bin tane kullanıcısına Papara üzerinden ödeme dağıtıyor. İşte bugün bir taksi bütün sürücülerin ödemelerini bizim üzerimizden dağıtıyor. Uber yine aynı şekilde, Yemek Sepeti aynı şekilde. Dolayısıyla buradaki bizim kurumsal işbirliklerinden elde ettiğimiz gelirler, demin de dediğim gibi şey tarafında, bireysel kullanıcı tarafında masrafsız olarak yansıyor. Bunun dışında tabii kartlarımız var. Yaklaşık 1 milyona yaklaşan bir kart portföyümüz var. 5 milyon kişinin içerisinde 1 milyonu kartımızı kullanıyor.
Bu kartlarla yapılan harcamalardan da ilgili bankadan takas komisyonu gelir elde ediyoruz.
Papara'nın ekibinden ve şirket yapısından bahseder misin? Hani kaç kişisiniz, şu an ne durumdasınız?
Evet, aslında pandemiyle birlikte biz çalışan sayısını ikiye katladık. Biz ilk vakanın görülmesiyle birlikte evlerimize döndük. Mart'tan itibaren evden çalışıyoruz. Eve girdiğimiz zaman 80 kişiydik. Bugün 145 kişilik bir ekibiz. Aslında bugün mevcut ofisimizde olsaydık sığmıyor olacaktık. Evden çalışıyor olmak bizim için bir avantaj oldu. Yeni ofisimizi tuttuk. Caddede büyük bir ofise geçiyoruz. Sanıyorum bahar gibi yeni ofisimizde daha da tamamlayarak faaliyetimize başlayacağız.
O zaman orada da bir ofis turu yaparız.
Evet, çok iddialı bir ofis olacak. Sürpriz olsun. Çok iddialı bir ofis olacak ve çok, çok keyifli bir yer olacak yani. Dolayısıyla hızlı büyüdük şeyde de. Hem hacimsel olarak 3,5 kat büyüdük. Çalışan sayısını da 2'ye katladık. Ama şunu anladık ki biz aslında bir ofise çok da fazla ihtiyaç duymuyoruz. Bütün bu operasyonu aslında uzaktan çalışarak da gerçekleştirebiliyormuşuz. Belli bir vadede yavaş yavaş aslında her ne kadar büyük bir ofise geçiyor olsak da uzaktan çalışma yöntemini kendi içimizde benimseyeceğiz ve bunu yaygınlaştıracağız gibi geliyor. Şu anda Papara'yı her gün kullanan 1 milyon üzerinde aktif olarak kullanan 1 milyonun üzerinde kullanıcı var. Bu çok büyük bir rakam. 5 milyon kullanıcı içerisinde her gün aktif olarak kullanan 1 milyon üzerinde kullanıcıdan bahsediyoruz. Sene yaklaşık 100 milyar TL'lik bir hacimle kapatıyor olacağız. Sanıyorum fintechler arasında Türkiye'de oldukça önemli bir yer teşkil ediyoruz. Geçenlerde yaptığımız bir analiz sonucu şunu fark ettik. Türkiye'de tek başımıza biz bankalar dahil olmak üzere işlem adedinde EFT havalenin %11'ini biz gerçekleştiriyoruz. İşte bu çok gurur verici bizim için. İnsanlar demek ki sunduğumuz değer teklifini satın almış durumda ve bir papara bir para gönderme yöntemi haline gelmiş, EFT'nin havalenin alternatif haline gelmiş, bunu görebiliyoruz. Bu çok gurur verici bizim için.
Aslında insanlar sizden finansal erişilebilirliği satın aldı, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Zaten bizim varoluş amacımız bu. Biz ve bizim gibi lisanslı şirketlerin tamamı zaten varoluş amacı bu. Finansal hizmetleri tabana yaygınlaşmak ve erişimi kolaylaştırmak. PayPal'ın CEO'sunun bir sözü vardı, Dan Schulman'ın. Bizim gibi fintechler finansal hizmetleri demokratize ediyor demişti. O kadar güzel bir ifade ki bu. Finansal hizmetleri demokratikleştiriyoruz. Herkesin erişimine açıyoruz. Belli bir kesimin, belli bir kısmın değil, herkesin erişebilmesini sağlamak, herkesin o hizmetlere ulaşmasını sağlamak aslında temeldeki şeyimiz bu ve çok da güzel bir cümleyle açıklamış Dan Schulman.
Aslında burada şey de var, değil mi? Benim de bir gün böyle bir bankayla bir işlemim olmuştu. O kadar çok evrağa imza atmıştım ki en son böyle bir hani ne yaptığımı bildiğim halde endişelenmeye başladım böyle.
Heh, evet. <laughs> Evet.
İşte zaten bu korku, endişe buradan geliyor.
Ben neye imza atıyorum?
Ben neye imza atıyorum? Şimdi bizde de şöyle bir şey var. Şimdi bizde bir şubemiz yok. 5 milyon kullanıcımızı tek bir merkezden yönetiyoruz. Bu insanların bize ulaşması, erişmesi için tek ihtiyacı olan şey internet bağlantısı. Ya web üzerinden Papara internet uygulaması içerisine girecek ya da iOS ya da Android üzerinden uygulamayı indirerek giriş yapacak. Ve çok basit bir şekilde online ortamda hiçbir belge imzalamadan kişinin hesabını açıyoruz. 3 farklı hesap tipi var bizde. Sadece cep telefonu ve e-mail adresiyle açtığı hesaplar. TCK'nsi ve seri numarasını vererek açtığı hesaplar. Bir de yüz yüze doğrulama yaparak açtıkları hesaplar. 3 hesap tipinin de limitleri birbirinden farklı. Üçüncüsü de sadece banka KYC gibi müşteriye hesap açıyoruz. Ama müşterinin bir yere gelmesini beklemiyoruz. Biz müşterinin ayağına gidiyoruz.
Burada şu kritik soruyu sormak istiyorum. İnsanlara bu kolaylığı sunmak için arka tarafta regülasyon tarafıyla, devlet tarafıyla ne tür bir hazırlık aşamasından geçtiniz?
Şimdi şöyle aslında bu tarz servisleri sunanların en temeldeki aslında hissettirmesi gereken şey güven duygusu. Biz de bu lisansla birlikte aslında bu regülatörden bu lisans alan kurum olarak şunu sağlıyoruz. Bizdeki paranın %100 karşılığı Merkez Bankası koruma hesabındadır. Bunu sağladıktan sonra, yani öncelikle zaten bunu sağlamanız gerekiyor. Bunu sağladıktan sonra zaten o güveni inşa etmeye başlıyorsunuz. Bunun dışında aslında müşteriden siz kimlik bilgilerini hesap açılışı için dijital ortamda alırken onların güvenliğini aslında sağlamış oluyorsunuz. Bunu ilk başlarda insanlar şey gibi algılıyorlar tabii ki. Yani en zor şey zaten o güveni inşa etmek. En iyi müşteri deneyimini yaratabilirsiniz. En güzel işte servisleri en hızlı şekilde verirsiniz. Ama o güveni inşa etmek biraz zaman alıyor. Biz de bu güveni 4 yılda inşa ettik. Ki zaten o da 5 milyon kullanıcının niye içeride olduğunun aslında bir cevabı. Burada birçok aslında servisi kullanıyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın kimlik sorgulama servisini kullanıyoruz. Kişinin içeri girdikten sonra kimlik bilgilerini alıp o servisten o kişinin onu olup olmadığını doğruluyoruz. Ya da bir kişi bize IBAN tanımlarken KKB üzerinden o kişinin o IBAN'a sahip olup olmadığını doğruluyoruz. Yani aslında içeri giren herkes belli bir kriter kontrolünden sonra içeri girebiliyor.
Şimdi bankacılık sisteminde bir işlem yaptığınızda, banka üzerinden havale EFT yaptığında oraya borç ödeme veya borç alma diye bir açıklama bile yazdığında bunların hepsinin bir hukuki geçerliliği ve bir hukuki karşılığı var. Sizin üzerinizden yapılan işlemlerin resmiliği ne seviyede?
Birebir aynı aslında. Banka üzerinden yapılan işlemlerin tamamı nasıl ilgili kamu otoritesine, regülatöre raporlanıyorsa aynısı bizde de var. Bankalar bugün hangi denetimlerden geçiyorsa aynı denetimler bizde de var. İnsanlar genellikle bu tarz finansal çözümler sunan, banka dışı finansal çözümler sunan kurumların herhangi bir regülasyona tabi olmadığını, herhangi bir kontrol olmadığını düşünüyorlar. Ama tabii kesinlikle böyle bir şey yok. En az bankalar kadar bunun raporlamasını yapıyor ve takibini gerçekleştiriyoruz.
Ne zaman unicorn olursunuz?
<laughs> İşte geçtiğimiz haftalarda bizle ilgili bayağı bir haber çıktı. İşte satıldı, satılıyorlar, yetki verdiler gibi.
Aslında o yetki verdi haberiydi.
Evet, aslında o bir yetki verme haberiydi.
Peki rakam doğru muydu?
Biraz
300-350 milyon dolarlık bir oran mıydı? Yoksa rakam belli değil miydi?
rakam belli değil. Bir değerlememiz ortada var. Resmi bir değerlememiz var. Bunun üzerinden gelen teklifler var. Biz tabii odağımızı kaçırmamak için, işimize odaklanmak için bu yetkinin tamamını Raiffeisen'e verdik. Biz bizim adımıza görüşmeleri onlar yapıyorlar. Masada teklifler var. Değerlendiriyoruz. Ne zaman olur? İstediğimiz rakamı bulur mu? Ne kadarını veririz? Bunlar önümüzdeki dönemin aslında konuları.
Peki şu an Türkiye'de ulaşmak istediğiniz yere ulaştınız mı ya da ne seviyedesiniz? Ve bundan sonraki o global planınız, açılımınız ne? Çünkü globalde de bu regülasyonlara tabi olmanız gerekecek. Orada da böyle bir hukuki süreç işleyecek. Bunlardan biraz bahseder misin?
Tabii yani hedefimize ulaşmadık tabii ki daha. Kocaman bir dünya aslında burası. Demin söyledim ya, toplumun yetişkinlerin %50'sinin bir banka hesabı yok hala. O kitlenin tamamına ulaşıncaya kadar devam ediyor olacağız. Biz hedefimizin önünde gidiyoruz. Yani bu rakama biz 2021'de ulaşmayı hedeflerken 2020 yılında ulaştık. Tabii burada pandemi süreci de çok etkili oldu. Şunu söylemekten çok hoşlanmıyorum ama hani bu süreçte biz büyüdük. Bu süreç bize yaradı. Çok hoş bir ifade değil ama biraz öyle oldu. Özellikle insanların pandemi sürecinde dijital çözümlere yöneldiğini gördük. Bizim gibi ön ödemeli çözümlerde aslında onların ihtiyacını bu dönem çok fazla giderdi ve kullanıcımızın yanında olduk. Özellikle yaptığımız kampanyalarla. Bu kitle tabii o yüzden de bizi yoğun bir şekilde kullandı. Önümüzde bir 5 yıllık hedefimiz var Türkiye'de. Bu 5 yılın içerisinde büyük bir çoğunluğa, toplumun büyük bir çoğunluğuna, o bahsettiğim o kitlenin büyük bir çoğunluğuna ulaşmış olacağız. Bu senenin başında yurt dışında Avrupa Birliği'nde bir elektronik para lisansı başvurumuz oldu. Bir aksilik olmazsa tabii pandemi sürecinde bu biraz uzadı ama önümüzdeki senenin başında yurt dışındaki lisansımızı alıyor olacağız. Türkiye'deki faaliyetlerin tamamını artık Avrupa Birliği'nde de gerçekleştiriyor olacağız. Bugün nasıl değer teklifi en hızlı şekilde ve ücretsiz para transferi ise aynı şekilde bunu uluslararası para transferinde de gerçekleştiriyor olacağız. Avrupa Birliği ülkelerinden Türkiye, Türkiye'den Avrupa Birliği ülkelerine hızlıca, en hızlı şekilde en düşük maliyetli, maliyetsiz para transferi gerçekleştiriyor olacağız.
O zaman burada bir araya girmek istiyorum. Uluslararası para gönderme sistemlerine ciddi bir rakip olacaksınız.
Burada yani evet, uluslararası para transferi işine de dahil oluyor olacağız. Burada aslında temeldeki amaç alternatif bir çözüm olmak. Hiçbir zaman o senin de demin bahsettiğin uluslararası para transferi şirketlerinin hacmini almak değil, oradaki pazarı bir büyütmek, alternatif bir çözüm olmak aslında buradaki temeldeki amaç. Evet, rekabet olacak ama birlikte o pazarı büyütüyor olacağız.
Şu an sizin 18 yaş altına para transferi yaptırdığınız gibi dünyada bunu yapan var mı?
Tabii çok fazla var. İşte birkaç daha örnek vereyim. İşte Revolut var, Number 26 var. Bunlar globalde çok da büyük oyuncular. Ki verdiğim iki örnekteki dijital bankalar birçok bankanın değerlemesinin üzerinde bir değerlemeye gelmiş durumda. Buradaki tamamen aslında bizim şu andaki servislerimize çok benzer servisler ve benzer zamanlarda faaliyete başladık.
Aramızda herhalde 5-6 ay falan fark var. Aslında dünyayı yeniden keşfetmek değil, herkes o dünyanın ihtiyaçlarını net anlamış ki bu son dönemde, son birkaç yılda bu tarz fintech girişimleri çok da fazla çıkmaya başladı. Çok da başarılı oldu. Her ülkede başarılı olan birkaç tane fintech şeyi var, örneği var şu anda.
Papara tarafına ekleyeceğiniz yeni özellikler var mı? Bir şeyler üzerinde çalışıyor musunuz?
Tabii hiçbir zaman durmayacağız zaten. Papara sürekli üzerine yeni bir sürü özellik ekleyecek. Çok yakın zaman önce dolar-euro hesaplarını açtık. İnsanlar dolar-euro en uygun maliyetle dolar euro alıp satabiliyorlar. Birbirlerine dolar euro gönderebiliyorlar. Faturalarını ödeyebiliyorlar artık. Oyun pini satın alabiliyorlar. QR'la para gönderebiliyorlar. QR'la ödeme alabiliyorlar. Buradaki bu Asya Pasifik deneyimini Türkiye'ye QR çözümüyle yaygınlaştırmak istiyoruz biz. Buraya da yatırım yapacağız önümüzdeki dönemde. Yeni dönemde ne geliyor? Hangi özellikler geliyor? Hisse senedi alım satımı geliyor. 2021'in başı itibariyle hisse senetleri alım satımına aracılık ediyor olacağız. Kripto para alsat geliyor. Ve bir banka üzerinden de bugün aslında lisansın bize kapsamın dışında olan kredi işbirliğine başlıyor olacağız. Onun görüşmeleri şu an devam ediyor. Yani bizim uygulama içerisinden anlaştığımız bankadan insanlar kredi talebinde de bulunabiliyor olacaklar. Aslında uçtan uca bütün finansal ihtiyaçları karşılayabilen bir platform haline geliyoruz. Bizim temelde aslında hedefimiz o unicorn olma değil. Yaptığımız işte en iyi olma. Sadece Türkiye'de değil, globalde de adımızdan söz ettiriyor olmak. Türkiye'den bir fintech çıkmasını ve globalde insanların cep telefonunda bir uygulama olarak yer almasını istiyoruz. Ve bütün ihtiyacı karşılayan bir platform olma hedefimiz var. Günün sonunda zaten o değerlemelere, o işte unicorn değerlemelerine zaten sizi sunduğunuz hizmetler taşıyor olacaklar. Ama temelde ana hedef unicorn olmak değil. En başarılı, bu işte en başarılı olmak ve insanların cep telefonunda tutmak için çaba sarf ettiği love brand'i yaratabilmek.
Papara'nın kurucu ekibinden bir bahseder misin?
Ana kurucu aslında Ahmet Faruk Karslı. Ben lisans öncesinde ekibe dahil oldum. Daha uygulama daha hayatta yokken, daha lisans alınmamışken birlikte başladık. Daha sonrasında BTC Türk'ün kurucu ortaklarından Emre Kenci bize dahil oldu. En sonunda PayPal eski yönetim ekibinden Cenap Doğru bize dahil oldu. Şu anda 4 tane ortak olarak faaliyetimize devam ediyoruz.
5 yıllık girişimcilik süreci neler öğretti?
Aslında benim 5 yıldan daha eski. Ben eski bankacıyım. 2013 yılına kadar bankacılık yaptım. 2013'te ilk girişimimi PayWizard'ı kurdum. Bana çok şey öğretti. Bankanın içinden çıkıp bankalara hizmet veren bir şirketti bu. Destek hizmetleri ve danışmanlık şirketiydi. Çok da güzel işler yaptık o dönemde. Fakat bu lisansın çıkışıyla beraber lisans gerektiren faaliyetlere yöneldik. Yani PayWizard biraz Papara'ya evrildi. Bir kere regülasyona tabi bir iş yapmak ve o regülasyona tabi startup olmak çok kolay değil.
Bir kere finansal bir yeterlilik istiyor. Minimum 5 milyon sermayeli bir şirket olmanız gerekiyor ve her 6 ayda bir 5 milyon sermaye yeterliliğini altına düştüğünüz zaman onu tamamlamanız gerekiyor. Bir kere paranız olacak ve sürdürülebilir bir şey olması gerekiyor bunun. Özellikle sermayenin 5 milyon seviyesi tutması sürdürülebilir olması lazım. Bunu yapamadığınız zaman lisansı kaybediyorsunuz. Tabii bir startup için de bu yatırımı yapmak ve hiç yatırım almadan bunu yapmak hiç kolay olmadı. İkincisi ise sunmuş olduğunuz değer teklifinin arkasında mutlaka finansal çözümlere ihtiyaç duymanız. İşte kimler var? Bankalar. İşte bankalarla birlikte çalışmak, bankalarla birlikte çalışmayı ikna etmek, bazen o kapıların yüzünüze defalarca vurulduğunu görüp tekrar tekrar o kapıları çalmaya çalışmak bizi en çok zorlayan süreçti aslında o dönemde. Mesela işte bankalar dışında mesela KKB ile olan entegrasyonumuz bizim çok uzun sürdü. Çünkü bankalar dışında KKB'ye entegre olan, banka ve sigorta şirketleri dışında entegre olan kimse yoktu. Biz mesela ilk entegre olan şirketlerden bir tanesiydik. İçişleri Bakanlığı'ndan kimlik doğrulama sistemini almak yine bir süreçti bizim için. Dolayısıyla aslında günün sonunda kullanıcıya sunduğumuz çözümü sağlayacak arka tarafta bir sürü entegrasyonu yapmak bizi çok yordu aslında. Bugünkü başarı aslında o günkü çok yorgunluktan geliyor. O kadar çok koşturduk, o kadar çok insanı birlikte iş yapmaya konusunda ikna etmeye çalıştık ki bu bizi çok çok zorladı. Ama günün sonunda bunların hepsini gerçekleştirerek bu kullanıcı sayısına ulaşmış olduk.